Bir de şu İlyas Salman işini bir sorayım. E, Milliyet Gazetesi'nde Eyüboğlu'nun yazdığına göre e,
Öyle hiçbir şey olmadı. Yani yanındaki bir adama sormuş, yanındaki bir adamın beyanıyla
tabii o da dolaylı gelmiş. Yani olay olduğu esnada ben uçaktaydım, e, bana da anlattılar filan diyor. E, yüz yüze gelip bir tartışma, size dönük bir yakışıksız tavır söz konusu.
biz hiç böyle bir şey görmedik. Yalnız yok, yok, yok. Hiç biz bir şey duymadık. Yalnız e, önümüz, yani önümüzden çıkıyordu.
Asparagas yani.
Yani bavullar meselesinden. Benim zaten bavulum olmadığı için falan ben direkt çıkıyordum. O da benden evvel çıkıyordu. E, fakat çıkarken yan baktı, düz baktı falan. Biz milletin nasıl baktığına bakmadığımız için e, ben onun bakış açısını veya o arada etrafına bir şey mi dediğini ben bilmem. Ben bir şey duymadım.
Yani siz muhatap olmadınız.
Yanımdakiler de duymadı. Ya, yok ama çıktıktan sonra işte o artım, altın portakal mı ne varmış?
O da size muhatap olmadı.
O da aynı belediyenin düzenlemesiymiş.
Evet. Evet.
Bu sefer onlar da oraya gelmiş ee, diye o işte belediye mi nedir yani organize eden şirket diyelim. Belediye herhalde birine havale etmiş.
Evet, bir şirketin organizasyonu.
Onlar e, araba getirmişler bize. Bizi götürecekler diye. Ona da araba gelmesi lazım tabii oranın misafiri ise. Bize de araba gelmesi lazım. Ama başka şey platformlardayız. O onu bindirmişler bizim arabaya. E, yanlışlıkla. O arada ben tam e, bizim arabanın ortasını açtı böyle şey şey bir araba, V I P gibi, minibüse.
Minibüs, van.
Ben oradan gireyim derken onu şoför mahalline oturtmuşlar. Biz oraya binelim derken bize bir de binin buraya diyorlar. Baktım o var önde. E bu sefer ona da indiriyorlarmış adamı ki sizin arabanız başka işte, yanlış bindirdiler sizi, yanlış bindiniz diyorlarmış. O arada indiğini gördüm.
O kadar.
Fakat orada da bir sövüp sayma bir şey duymadım.
Veya yüz yüze gelme.
Yok, hiçbir şey ne duydum ne gördüm.
Haber asparagas yani.
Asparagas. Hatta bazı arkadaşlar dediler çok filmlerini seyrettik. Biloğa mıymış neymiş o eski bir şey.
Hmm.
Filmlerini seyrettik. Hakkı var hocam bir selam verecek falan dediler.
İlyas Salman.
Vallahi ben seyretmedim. Bende hakkı yok dedim. Öyle de bir şey oldu bizimkilerden.
Kendi aranızda oldu ama.
Kendi aramızda. Ya çok filmlerini seyrettik. Hakkı var falan. Ya dedim bende hakkı yok dedim. <laughs> Ben bir şey bir haberim yok dedim. Ondan sonra yani biz orada hiç rastlaşmadık. Şöyle bir yüzümüz birbirine görmedi yani. Böyle gelmedik. Ama tabii bir metre aradan oradan şoförden iniyordu. Sinirlendiğini anladım ama neden adamı bindirip indirirsen ben de sinirlenirim. Yani ne yanlış yanlış arabaya bindirip sinirlenmiştir adam ya.
Yanlış arabaya bindirdiniz diye. Mamafi yani üzerinden bir hafta geçti.
Fakat orada bir laflar
İlyas Salman'a da kendisine sormamışlar.
yani ama orada bir laflar etmiş, müstehcen konuşmuş.
Yani böyle gazetecilik olmaz tabii.
Çok iddia öyle.
İddia öyle.
Bunlar kendisine sorulması lazım. Ee, e, ben hiç böyle bir şey duymadım.
Kendisine de sorulmamış. Üzerinden bir hafta geçiyor.
Şimdi duymadığım şey üzerinden yorum yapılır mı ya?
Zaten yorum oldu mu bir şey? Ne olduysa ne olduğu anlamaya çalışıyoruz.
Ya işte o haberler, internetler onu bizi bu taraftan koymuş, o bize böyle yapıyorken koymuş.
Demek ki
Onları tabii ekliyorlar, biçiyorlar. Canlandırma mı ne diyorlar ona? Öyle bir şeyler gördüm ben.
Ama biz hiç öyle bir şey rastlamadık yani. Ama kendisine sorulabilir. Belki bizim kılığımıza, kıyafetimizi sevmeyebilir, beğenmeyebilir. Beğenmemek, sevmemek hakkı var ama kimsenin kimseye hakaret etme, sövme hakkı yok.
Eyvallah. Tabii ki. Tabii ki.